Mutlu akşamlar diliyoruz. İşte bugün yirmi yedi Eylül Pazartesi, haftanın ilk gününde yeniden dop dolu bir gündemle, Beyaz Ana Haber'le karşınızdayız sevgili izleyenler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la başlayacağız. Çünkü Beştepe'de yirmi dördüncü dönem Adli Yargı Hakim ve Cumhuriyet Savcıları Kura Töreni'ne katıldı Cumhurbaşkanı. Yargının iş yükünü azaltacak yeni uygulamayı da ilk kez işte burada duyurdu.
Sadece modern binalar yapmakla adaletin tesis edilmeyeceği de bir gerçektir. Temel şart güçlü, tarafsız, bağımsız bir hukuk sisteminin varlığıdır.
Tarafsız ve bağımsız yargının önemine vurgu yaptı, hakim ve savcılara seslendi.
Vazifenizi icra ederken hukukun üstünlüğü ilkesine ve masumiyet karinesine leke sürdürmeyin. İnancı, konumu, kökeni, kimliği ne olursa olsun tek bir vatandaşımızın dahi hakkının, hukukunun yenilmesine kesinlikle rıza göstermeyin.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bin on beş hakim ve savcının görev yerlerinin belirlendiği kura töreninde konuştu.
Adalet terazisinin doğru tartması kadar adaletin gecikmemesi de önemlidir. Hep söylediğimiz gibi geciken adalet, adalet değildir.
Yargı reformlarının devam edeceğinin sinyalini verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan, genç hakim ve savcılara tavsiyelerde bulundu.
Adaleti sağlamanın ölçüsü sosyal medyada atıp tutan kalabalıkların tutumu değil, kanundur, nizamdır, maşeri vicdandır. Vicdanınızla kararlarınız arasına hiçbir gücün, hiçbir maddi değerin girmesine müsaade etmeyin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yargının iş yükünü azaltacak yeni uygulamayı da duyurdu.
Vatandaşımızın kamu ile uyuşmazlıklarında mahkeme mahkeme dolaşmadan hakkına kavuşmasını istiyoruz. Yakında her ilde sulh komisyonlarını devreye alıyoruz. Böylece yargının iş yükünü düşüren bir alternatif çözüm yolunu daha hukuk sistemimize kazandırmayı hedefliyoruz.